Tılsımlı gömlek giyen padişahlar gerçekten yenilmez mi oluyordu? Osmanlı'da bazı padişahlar kendileri için özel olarak tasarlanıp üretilmiş tılsımlı gömlekler giyerlerdi. Bu gömleklerin hem ruhlarına ferahlık verdiğine hem de savaşlarda düşmanlardan korunmalarına yardımcı olduğuna inanılırdı. Yani bir nevi manevi zırh olarak giyilirdi. Aslında bu giysiler biz tarihçiler için bir tarihi vesika niteliğinde. Çünkü biz bu giysiler sayesinde bir yandan da padişahların isteklerini ve amaçlarını öğreniyoruz. Kimi çocuk sahibi olmak için bu gömleği giyiyor, kimi savaşta kılıcının keskin olması için, kimi de sevilip sayılmak için. Peki bu giysiler nasıl yapılıyor? Esasen her harfin bir sayısal değeri olduğuna inanılır. Buna ebced denir. Padişahın astrolojik haritasını baz alan müneccimler ve ilminin kuvvetli olduğuna inanılan kişiler bu sayısal değeri olan harfleri bir araya getirerek bu tılsımlı yelekleri tasarlıyor. Tabi bazı duaların belli sayıda tekrarlanarak bu gömleklere işlendiğini de görüyoruz. Bu sayısal değerler aracılığıyla da insanüstü kuvvetlerden yardım alındığına, onların yardımıyla gömleği giyen kişinin muradına ereceğine inanılıyor. Bu konuda ilginç bir dipnotum da var. Nurbanu Sultan oğlu 3. Murad'ın çocuğu olmadığı için tahtın varissiz kalacağından endişelenmiş ve ona çocuğunun olması için tılsımlı bir gömlek yaptırmış. Hatta anlatılana göre 3. Murad'ın bu gömleği giydikten sonra bazı kaynaklara göre 50'den fazla, bazı kaynaklara göre ise 100'den fazla çocuğu olmuş. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Tılsımlı gömlekler gerçekten de padişahların hayatını etkilemiş midir? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla eğlenceli tarih bilgisi için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.